Allah şöyle buyurdu. وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا, ZİNA'YA yaklaşmayın. Gayrimeşru cinsel ilişkiye yaklaşmayın. Şehvetlerinizi haram bir yoldan nikahsız bir şekilde tatmin etmeyin. İnnehu kâne fâhişe. Evet, çünkü bu nasıl bir ameldir? Çok çirkin bir iştir. Ve sâe sebîle, ve kötü bir yoldur. ZİNA'YA yaklaşmayın. Dikkat edin, Allah yapmayın demiyor, yaklaşmayın. Yani yapmak zaten haram da ona yaklaşmak bile nedir? Evet, uygun değildir, caiz değildir. Görmek eğer bizi zinaya yaklaştırıyorsa gözümüzü muhafaza edeceğiz. Duymak, kulağımızı koruyacağız. Gitmek, konuşmak, zihnimizi, hayalimizi hatta gayrimeşru, haram olan cinsel şehevi istek ve arzulardan korumak, korunmak lazım. Bunun yolu nedir? Bir, anneler ve babalar, gençlerinizi, çocuklarınızı erken evlendirin. Daha vakti var demeyin, bir şey biriktirmedi demeyin, toplamadı demeyin. 30 yaşına kadar bir genç bu ortamda kalacak da haramla, açık saçık herkesin kendini davet ettiği bir ortamda iffetini, namusunu nasıl muhafaza edecek? Bizim kız küçük, bizim oğlan küçük. Koluna takıp sokakta gezdirirken hiç küçük değil. Allah beterinden korusun. Geciktirmeyin. Helalinden temiz, yaşıtları, denkleri, gönüllerinin yatacakları, içlerinin ısındığı, sizin tercih ettiğiniz, beğendiğiniz değil, onların da beğendiği. Siz ahlak ve karakter olarak, aile yapısı olarak beğeneceksiniz. Fakat cismen, fiziken, güzellik olarak, sima olarak onlar beğenecekler. Çünkü bir yastığa onlar baş koyacaklar. Eşiyle kalbi mutmain olacak ki gözü haramda olmasın, gözü günahta olmasın, başkasında olmasın. O yüzden Rabbimiz وَلَا تَقْرَبُوا zina, ZİNA'YA yaklaştıracak bütün fiilleri ve davranışları da yasaklamıştır. Yapılmasını, gidilmesini hoş karşılamamıştır. ZİNA'YA giden yolları da bizlerin kapamamız lazım. Evladınıza acıyın, merhamet edin. Garantiniz var mı? Kendi nefsimize söz geçiremiyoruz, dinletemiyoruz. Çoluk çocuğumuz hakkında garanti var mı? İffetini muhafaza edecek 25-35 yaşına kadar. Yok. Madem öyle, ne olur bu işin ciddiyetinde durun. Genç kardeşlerim, sizler de inşallah helaliyle yetinecek bir şekilde arzunuzu başkasıyla tatmin etmeyecek, harama uçkur çözmeyecek bir şekilde inşallah ne yapın? Nefsinize hakim olup gönlünüze yatacak birileriyle, iffetli, ahlaklı, imanlı birisiyle hayatınızı buluşturun.
Demeyin ki rızkım, geçim noktasında dara düşerim. Allah ne diyor? Eğer onlar diyor fakirlerse Allah onları lütfundan zenginleştirir. Allah'ın vaadi, Allah'a güven ve çık yola. Demek ki benim bir şeyim yok. Annelerinizin, babalarınızın sanki evlenirken çok mu şeyi vardı? Bugün evlenenlerin çok şeyi var. Evlendikten sonra bakıyoruz ki peki huzur kalıyor mu? Kalmıyor değil mi ya? Birlikte kazanın. Yuvayı birlikte kurun. O evi birlikte oluşturun ki alın teri akıtın ki kıymeti olsun, size huzur versin. O nimete şükür olsun. O sebeple inşallah hem kendi nefsimizi haramdan muhafaza derdine düşeceğiz. Gençlik hissiyatıyla ve hevesiyle özellikle şu ortamda hareket etmemeye gayret edeceğiz. Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ı hatırlamadan geçmek olmaz. Bu anlatacağım son cümleleri genç kardeşlerim 3 dakikada iyi dinlesin. Hazreti Yusuf Aleyhisselam biliyorsunuz sarayda vezirin hanımı vezir tarafından evlatlık olarak alınmış, genç, yetiştirilmiş, büyütülmüş, yakışıklı bir kimse Hazreti Yusuf Aleyhisselam. Kadın niyeti bozmuş, kadın azmış, yoldan çıkmış ve Kur'an'ın ifadesiyle ne diyor? Ve râvedethu allati huve fî beytiha an nefsi. Ne yaptı o evinde kaldığı hanım? Onun nefsinden murad almak istedi. Gönlünü, nefsini tatmin etmek istedi. Ve gallakatil ebvab. Ve kapıları ne yaptı? Kapıları iyice kilitledi. Sonra Hazreti Yusuf'a dedi ki ve kâlet heytelek. Haydi gel dedi. Seninim dedi. Buradayım dedi. Evet, o yoldan çıkmış, o şehveti gözlerini kör etmiş olan kadın böyle söyledi. Ama Hazreti Yusuf öyle bir cevap verdi ki ona. Bize, bütün iman edenlere, bütün gençlere örnek olacak bir şekilde. Dedi ki, "Kâle me'âdallah." Ben dedi Allah'a sığınırım dedi. İnnehu Rabbi ahsene methvây. Şüphesiz ki o benim efendimdir. İki anlama geliyor. Kadının anlayacağı dilde dedi ki senin kocan benim efendimdir. Ama kendisi Allah benim Rabbimdir, efendimdir. İnnehu Rabbi ahsene methvây. O hep benim mevkimi güzel tuttu. İnnehu la yuflihuz zalimun. Ve zalimler asla kurtuluşa ermezler. Bu şekilde cevap verdi. Biliyorsunuz Yusuf kısası Kur'an'da güzel bir şekilde, uzun, detaylı bir şekilde anlatılıyor. Ve o iftiraya uğradı, kapıya koştu, evin beyiyle karşılaştı. Hazreti Yusuf'a iftira ettiler. Neticede sonu zindana varacak bir süreç başladı. Kadın bu dedikodular artık toplum arasında yayıldığını görünce Hazreti Yusuf'a zinayı teklif etti. Dedi ki topladığı toplumun içerisinde, eğer o benim dediğimi yapmazsa, eğer o benim dediğimi yapmaz, benim isteğimi karşılamazsa mutlaka zindana atılacak ve küçük düşürülenlerden olacak. Teklif ediyor. Ya zina diyor ya zindan diyor. Hazreti Yusuf ona şu cevabı veriyor. قَالَ رَبِّ السِّجْنُ أَحَبُّ اِلَيَّ مِمَّا يَدْعُونَنِي اِلَيْهِ diyor. Rabbim diyor, zindana girmek, zindan onların bana teklif ettiği zinadan, gayrimeşru ilişkiden daha da hayırlıdır. Şu imana bakar mısınız? Kur'an'ın dediği 3 ile 9 yıl arasında suçsuz bir şekilde zindanda kaldı. Niye? O kadının zina teklifini kabul etmedi diye. Rabbim dedi, zindana girmek zina yapmaktan benim için daha da hayırlıdır. Hazreti Yusuf günah işleyerek kalbini, imanını kalbine hapsedecek bir hayatı tercih etmektense zindanı tercih edip hapse girmeyi tercih edip imanını hür bir şekilde yaşamayı kendisi kabul etmişti. Böyle bir iman, böyle bir inançla yaşanmıştı. Allah hepimize onu nasip eylesin.
Amin.
Peygamber Efendimizin şu kısa hadisiyle inşallah, hadis uzun ama bölüm kısa, ondan bahsedeyim. 7 grup insan vardır diyor Peygamber Aleyhisselam. Hiçbir gölgenin olmadığı yerde onlar Allah'ın arşının gölgesinde, yani özel bir ikram altında barınacaklar. Serin yerde tutulacaklar. Cehennemin fokurdusunun, uğultusunun işitildiği mekanda onlar özel bir ikramda barınacaklar. Onlardan biri de kimdir biliyor musunuz? Allah Resulü diyor ki: "Raculun talabet imraatun zâtu mensibin ve cemalin fekâle inni ahâfullah." Güzel bir kadın tarafından, mevki sahibi bir kadın tarafından davet edildiği halde, günah işlemeye fırsat olduğu halde inni ahâfullah, ben Allah'tan korkarım diyerek haramı işlemeyen erkek Allah'ın arşının gölgesinde barınacaktır. Önüne gelene uçkur çözen erkek değildir. Erkeklik cinsellikle, cinsel organla alakalı değildir. Şahsiyet meselesidir. İman meselesidir. Harama karşı dik durma meselesidir. Allah bizi bu manada adamlardan eylesin inşallah.
Amin.
Rabbimiz hata ve kusurumuzu affeylesin.
Amin.
Gençlerimizi, kızlarımızı, çocuklarımızı iffetsizlikten, hayasızlıktan, namussuzluktan ve ahlaksızlıktan muhafaza eylesin.
Amin.
Gençlerimizi iyilerle karşılaştırsın.
Amin.
Rabbimiz yuvalarını mutlu ve huzurlu eylesin inşallah. İbadetlerimizi makbul eylesin.
Amin.
Ve ahir davana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.